Merhaba arkadaşlar, Avukat Musa Akış. Bugün tazminat hukuku üzerinde duracağız. Tazminat, hukuka aykırı eylemler sonucu meydana gelen her türlü uyuşmazlıkların çözümü ile kusursuz sorumluluk hallerinde doğan uyuşmazlıkların çözümünde genellikle tazminat karşımıza çıkmaktadır. Nelerdir bunlar? Trafik kazasından kaynaklanan maddi ve manevi tazminat davası, iş kazasından kaynaklanan maddi manevi tazminat davası, malpraktis davaları nedir bu? Hatalı doktor uygulamalarından kaynaklanan tazminat davası. Mesela ameliyat sırasında bazen bez unutuyorlar, ameliyat yerinde bazen makas unutuyorlar. Bu gibi davalar veya doktorun hatalı ameliyatı, hatalı muayenesi sonucu, yanlış tedavisi sonucu sizde bir hasar meydana gelmişse, bir kaybınız olmuşsa tazminat davası açabilirsiniz. Boşanma davası ile birlikte açılan maddi ve manevi tazminat davaları vardır. Haksız fiilden kaynaklanan maddi ve manevi tazminat davaları. Nelerdir haksız fiilden kaynaklanan? Herhangi bir kavgada veya araba kazasındaki her türlü maddi ve manevi kayıplarınız için dava açabilirsiniz. Sözleşmeden kaynaklanan alacak ve taz-, tazminat davaları, fikri ve sınai mülkiyet hakkından kaynaklanan alacak ve tazminat davaları. Biz Akış Hukuk Danışmanlık olarak bu tip davaları takip etmekteyiz. Teşekkür ederiz.